Bu patatesler neden?
Böyle o e, sebzeli çörek için yapacağız. Bunları bir koyalım.
Ben bunları soyayım doğrayayım istersen.
Olur, çok iyi olur Kadir, sana zahmet.
Şimdi bu sebzeler küp küp mü dolu? Patates haşlanacak mı? Ne olacak anlamadım.
Yok, patatesi rendeleyeceğiz Kadir.
Tamam, ben bunları soyup rendeliyorum o zaman.
Olur tamam, ben sana soyacak vereyim istersen. Gel Kadir.
Çabuk ablam, acele etmemiz lazım. Süremiz geçiyor ablam.
Hiç merak etme, yetiştireceğiz, hepsini yapacağız yani.
Ver. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Evet, bunu sürekli karıştırmak gerekiyor.
Şimdi sayın seyirciler, yarışmacımız biraz heyecanlı, kafanız karışmasın diye ben anlatayım size.
Evet.
Magnolia'yı ateşe attık. Tavuklu salata için tavuklarımız haşlanırken sebzeli çöreğimizin sebzelerini soyuyoruz.
Evet.
Tamam. Şimdi bu...
On, onu sonra rendeleyeceğiz Kadir. Rendele şuradaydı.
Tamam, ben rendeleyeceğim. Sen şimdi çörek hamurunu istersen yoğur.
Yok, yoğurmayacağım.
Nasıl yoğurmayacağım?
O değişik bir şey olacak Kadir. Sen onları doğrarsan malzemeleri, içine süt girecek, un girecek, kabartma tozu girecek, bulamaç gibi yapacağız.
Ha, direkt hamurun içinde olacak.
Evet.
Onu ben de karıştırabilirim Yeşim Hanım.
Kaç tane patates soyayım?
Karıştırır mısın? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. İki tane yeterli Kadir.
Sütlü tatları severim. Güzel bir tercih yapmış. Menüsü çok basitti.
Evet, sırada limonlu kekimiz var Kadir. Hazırsanız tarifini okuyorum. İlk önce kalıbı yağlıyoruz. Malzeme listesi nerede bunun Yeşim Hanım?
İşte o öyle yazıyorum ben. Onu koy, bunu koy diye <laughs> yazıyorum.
O zaman malzemeleri sayın seyircilerimize.
Tamam, dört tane yumurta, tamam mı? Vallahi beni parçalarlar bunlar, yemin ederim.
Bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı sıcak su.
Sıcak suyumuz yok.
Sıcak su kekin içinde.
Sahiden sıcak su ne işe yarıyor Yeşim Hanım?
Çok kabartıyor gerçekten.
Bir de bir su bardağı sütümüz ve bir su bardağı sıvı yağımız var Yeşim Hanım.
Şuradan sıcak su kaynatırım.
Peki şu anki aklın olsaydı ne yapardın? Evlenir miydin?
Allah.
Aa, fırın mı attırdı?
Sigortayı arttırttı.
Kettle'ı başka yere takayım.
Arkadaşlar sigortanın şalterini kaldırın da devam edelim.
Limonlu keki severim ama bu da çok basit bir menü.
Hadi arkadaşlar çabuk olun biraz.
Tamam tamam, çabuk çabuk. Yapıyoruz işte, ne yapalım yani? İki tane elimiz var.
Şimdi gelelim kekin çırpılmasına Yeşim Hanım. Dört yumurta tamam mı? Şekeri de ölçtünüz ama mikser lazım. Vallahi pes, her şey de benim ayağımın altından çıkıyor.
Ne yapayım yani?
Sen de gittin evdeki en gerekli yerde durdun.
Yerimiz dar. Aynen, sürekli o tarafa gidip geliyorum.
Sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi dört yumurtaya bir bardak şeker ilave etti Yeşim Hanım. Bu arada Kadir'cim de her zamanki gibi baş köşeye kurulmuş sebze doğruyor.
Benim o tarifim benim, benim canım.
Evet, rende nerede? Rendeyi ver bana kız, ve rendeyi vermedin bana.
Ah, buyur.
Yeşim Hanım kendi menüsünü bile bile hepimize çok sert eleştiriler kullandı. Kendine nasıl güvendi de bu kadar sert eleştiriler kullandı? Bugün hepsini göreceğiz.
Sıcak suyu da katın, ben keki çırpmaya hazırım Yeşim Hanım.
Şöyle bir, iki, üç. Krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz bunu. Bir tane vanilya. Tamam. Fırınımızın altı açık, ısınıyor. Okey. Ah bak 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 ne yapıyor? Bak bak Kadir. Kadir bak bak bak. Evet, daha güzel olacak.
O sever öyle artistlikleri.
Tamam. Bakayım kıvamına.
Olmuş mu?
Çok güzel oldu hem de, harika oldu. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ.
Durun Yeşim Hanım, çarpışacağız.
Ne bileyim ben. Sıvı yağı koyduk. Ondan sonra bana stabula lazım.
Ne lazım ne lazım?
Stabula var ya böyle karıştırmalık şey.
Stabula mı?
İşte ne bileyim ya.
Spatula olmasın kız o.
İşte söyleyemedim ismini.
Siz nerelisiniz?
Elazığlıyım, dur. Bunu böyle karıştırıyoruz.
Stabulayla karıştırıyorsunuz sevgili seyirciler.
Siz spatula bulamazsanız spatula da alabilirsiniz.
Ondan sonra spatula işte, spatula mıydı neydi ya? Bir, bir bardak su, ay şey süt. Ondan sonra üç su bardağı un. Ee, başka bir şey.
Eyvah, taşıyor.
Açsana ağzını bağırana kadar.
Hayatta açmam.
Onun içine bir de şey, e, özür dilerim, soğan, iki tane de taze soğan koyuyoruz Kadir'cim.
Vallahi içine bir ben girmedim Yeşim, bu nasıl çörek?
Ocakta manzara hiç de iç açıcı değil Yeşim Hanım.
Ne oldu gene?
Her şey taştı. Dur. Ben panik oldum yine.
Keke süt koyarken taze soğan nereden çıktı şimdi?
Ne bileyim ben, dur, yapıyoruz işte, çocuğun içerisini hazırlıyoruz.
Çöreğin içini hazırlıyoruz. Çabuk Yeşim, gözünü seveyim hadi, aklın bulanmasın Yeşim.
Tamam tamam tamam. Tamam. Hemen yapıyorum.
Yeşim Hanım inanılmaz panik ya. Yani kesinlikle eli ayağına dolanacak, bu menüyü bile yetiştiremeyecek.
Bir tane kabartma tozu. Ben yanlış yaptım ya. Eleyecektim, unuttum ya. Görüyor musun onu?
Vallahi benim bir suçum yok. Ben size oraya elek çıkarmıştım.
O değil ki. Neyse karıştırdık, boş ver.
Ama kabarmayacak şimdi.
Kabarır kabarır, ne yapalım artık, olduğu kadar. Olmadı kader.
Daha var mı bunun içine girecek bir şey kız?
Yok, bir şey yok. Ona şimdi süt.
Tamam. Hemen o keki at fırına, gel bunu yoğuralım.
Aynen.
Tavuk salatası inanılmaz basit bir salata. Koyacak kornişonunu, bezelyesini falan. El emeğini Kadir Bey alacak. İşte kornişonunu doğrayacak, bezelyesini haşlayacak. Yani Yeşim Hanım yine bir şey yapmayacak.
Yalnız Yeşim Hanım baya baya bizi çalıştırıyor Kadir.
Evet baksana.
Ya hayır, çalıştırmıyorum. Ben de yapıyorum işte, ne yapayım? Limonun suyunu sıkalım hemen.
Tabii hanımım.
Bir dakika Kadir'cim.
Lütfen aşçı başımız böyle istiyor.
Emri olur.
Onu mikserde çırpacağız Kadir. <laughs> Ne? Yapıyorum işte. Daha ne istiyorsunuz?
Bir şey istemiyorum canım.
Dur. Allah, hayret bir şey yani.
<laughs> İyi oldu, iyi.
Maşallah, yağdan kalıp görünmüyor Yeşim Hanım.
Dur, yapacağız işte.
Yemin ediyorum.
Yarım paket margarin gitti vallahi.
Olsun hadi, ezanların yüzüsü hürmetine Rabbim yüzümüzü kara çıkarmasın.
Amin. Amin inşallah.
Evet Kadir'cim, şimdi ne var sırada?
Şimdi hemen kekimizi döküp fırına veriyoruz. Daha sonra çöreğimizi yoğuruyoruz. Bakalım merak edilen çörek neymiş hep birlikte görelim.
Şunu mikserde çırpar mısın? Mikserde.
Şimdi size sebzeli çöreğin malzemelerini sayıyorum.
Evet, çörek.
Evet, sebzeli çörek.
İki tane patates, bir tane kapya biber,
Rendelendi. Evet var.
Doğrandı. İki yaptık onu, iki.
Evet, aynen.
yedi sekiz tane biber, yarım soğan,
Yaptık.
Tam soğan o.
Bir şey olmaz yani, doğrasın, soğan güzel oluyor.
domates,
Bir tane doğrandı.
Domatesi doğradık.
iki tane taze soğan,
Doğradık.
Harikası.
dört yumurta.
Çırpıldı altında.
Koyduk.
Ama dört yumurtayı çırpıp içine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip koy yazıyor burada.
Yok, bir şey olmaz yani.
O zırlamasın.
Sıralaması önemli değil.
Yeşim Hanım yazmış bunu.
<laughs>
Patates,
Patates iki tane rendelendi. Saydın ya onu az önce.
Tamam, güzel.
bir su bardağı sıvı yağ,
Sıvı yağ koyuyoruz.
Dök içine.
bir buçuk su bardağı süt,
Hemen koyalım.
Hemen getir bardağı. Bismillah.
Bismillah.
Oh, bir su bardağı sütü.
Bazen acele yapınca daha güzel oluyor.
bir çay kaşığı karabiber,
Karabiber orada olması lazım.
Karabiber. Tuzunu attık mı?
Tuzunu atmadık.
Tuz nerede?
Atacağız şimdi. Tuz bir yerdeydi. Tuz. Şey, evet.
Ver. Dur şimdi. İyi mi tuzu?
At Kadir.
Biraz tuz. Biraz da karabiber.
Biraz tuz. Karabiber oldu bitti işte. Al sana çörek.
iki pakette kabartma tozu koyacaksınız.
Kabartma tozu mu?
Evet, kabartma tozu dök.
Emin misin?
Evet.
Hem de iki paket.
İki paket bu.
Bu iki paket zaten.
Emin misin?
Evet.
Üç buçuk su bardağı un.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.